Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta beraberiz dostlar. Daha ne diyeyim ya, ne diyebilirim abi? Bizim adam niye böyle ruhsuz gibi bir... Buradan atlayış mı yapıyormuşuz? Ha. Ha burada hasarlarımız. Aa, anladım dostum, tamam. Çok anlamsız bir video olacağı benziyor ama olsun. Neyse. Ne yapacağız? Roblox oynayacağız. Şimdi aa, bu ne? Ha, buradan ben bilemedim. Bunlar ne kanka? Yok ben e, yok para vermek istemiyorum. Lütfen siz de olun. Siz de siz olun. Ailenize kesinlikle oyunlar için para ödemeyin, ödetmeyin arkadaşlar. Yeah. <laughs> Şimdi bu ne diyor? Bir paramız yokmuş. Paramız olmadığı için direkt olarak yine e, atlıyoruz. Atladım gidiyorum. Bir yerlerinizi kır. Siz de gerçek hayatta bir yerlerinizi kırdıkça para kazanmak ister miydiniz? Mesela yani o efekt, bunu yapmak istemiyorum ama bazen oluyor işte, yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Bana şey yapmayın. Daha deminkinden çok değişik bir şey yapmadık ama daha fazla para aldık. He, çünkü ben daha demin bunları yükseltmişim. O yüzden hani ne bileyim yükselttikçe daha iyi kırılıyor <laughs> galiba, bilmiyorum. Evet, gör, öyle gibi görünüyor. Bir arkadaşımız sürükleniyor. Biz de sürüklenmeye başladık. Aa, sağdan atlamak daha mantıklıymış. Bak ben onu bilmiyordum. Öğreniyoruz. Zamanla öğreneceğiz inşallah. Burada tıklamanın falan bir şey anlamı yok galiba. Ee, sadece öyle seyredeceğiz galiba. Galiba yani. iki yüz dolar kazandık. Biraz daha atlayacağız işte. Kendi A F K atlayabiliyormuş bu arada. Fakat niye sağdan atlamıyorsun? Ee, daha çok iyi olmaz mı öyle diye düşünüyorum ama bilemeyeceğim. Gördüğünüz gibi dertler derya olmuş. Atlıyor. Soldan sağ, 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 soldan sağ, sağ, sağ. Yalnız bu sefer iyi oldu ha. Tabii biz artık ikinci bölümü geçmeliyiz gibi geliyor bana ya. Bana biraz ikinci bölüm. Şu bir de şuradan atlamak istiyorum. Bu sağdaki şeyden uçacağım çünkü şuradan. Çok para kazandırmadı bu arada. Sadece hızlandırdı beni. Yani demek ki oranın çok bir anlamı yok. Demek ya okey. Ben ne bileyim öyle öyle zannettim. Öyle zannetmişim ama değilmiş. Kaç, kaçıncı seviye oldum lan? Kafatası beş, kaburga kafesi üç, Black Camu, Black Camu iki, ömrü ömrü bir. Bu ne? Ha bu biz. Biz gidebiliriz. Yalnız adam e, seviye yükseldikçe fark ettiyseniz altın oldu. Alıyoruz ya, alıyoruz kardeşim yani şimdi <laughs> altın falan benim işim biliyorsun. <laughs> Yeah, iki yüz. Ee, hadi lan, hadi lan şuradan. İkinci seviye, ikinci seviyeyi niye geçemiyorum? Bunu anlayamadım. İkinci seviyeyi neden geçemediğimi anlayamıyorum. Biraz daha mı yükseltme yapmam? Sevgili dostlar, biraz daha mı yükseltme yapmam lazım? Bana bunu açıklar mısın? Yeter artık bana şu ekranı açmayı. Gideceğim, atlayacağım ya. Kemiklerimi kıracağım vallahi. <laughs> <laughs> Ya yeter artık. Kemiklerimi kıracağım valla. Bu arada oyunun sesleri muhtemelen size gelmiyor şu anda. Onu da ayarlayacağım. <clears throat> Şu atlayışı bir yapayım. <laughs> Yeter artık ya. Burayı yine geçemedim. Yine geçemedim. Evet. Daha deminki rezil atlayıştan sonra geri geldik. Ya öyle bir şey, <laughs> bir farklılık yokken geri geldik. Birazcık seviye atladık. Ama o tarafta benim bir türlü ikinci seviyeye geçemememin sebebini hala anlam verememiş durumdayız. Neyse ya, bakacağız. Bir şeyler demek ki öyle şık gibi şık deyince olmuyor dostlar. O yüzden ne yapacağız? Biz de biraz gayret edeceğiz yani. Şu an yalnız biraz hızlı kaymaya başladım. Kaymak lazım. Abi geçemiyorum ya. Vallahi geçemiyorum ya. Adam dört yüz yirmi iki milyar yapmış. Bu ne? Ne paralı bir şey. Ee, yok burası bize fazla kanka. Buradan biz yani bu ne? Oğlum ne olduk lan? Ana iki kafalı olduk. Ha ikinci seviye oldum şimdi. Okey. Tamam ne bileyim abi ben böyle olacağını. Abi biz anlamıyoruz. Biraz yani çok saçma oldu biraz. İki kafalı mega mega kom olduk. Öyle bir değişik bir isimli bir şey olduk. Canavar gibi sanki. Hiç beğenmedim ama olsun, ne yapayım yani. Oyun gereği. Aa geçtik. Bu arada ben yönlendiremiyorum arkadaşlar kayarken. O kendisi gidiyor. Ee, benim yönlendirme gibi herhangi bir şeyim, lüksüm yok diyeyim. Öyle böyle bakıyoruz. Biz e, şeyiz ya. Elçiyiz. <laughs> Elçiye zeval olmaz. Ee, öyle. Öyle, öyle, öyle. Şimdi buradan tekrardan yükseltmeleri yapıyoruz. Şunu da aldım mı benim iş. Okey, adama bak. Adamın karaktere bakın. Canavar gibi böyle değişik bir şey. İlginç. İlginç. Anlaması zor. Anlamaz tecrübesi yok. Gidiyoruz. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Tamam abartmayalım bence de biraz, biraz abarttık gibi, abartmayalım abi. Bu kaç? Ha üç mü? Oho beş diyor lan. Nasıl lan? Oğlum biz ikinci seviye olduk. Vallahi acayip. Buradan makarna ragdoll. Makarna ragdoll olamıyorum arkadaşlar. İyi olmayayım. Ne yapayım yani? Ne, ne yapayım? Ne yapayım dostum? Ben şimdi gideceğim buradan tam gaz. Eee... Gidiyoruz öyle. Yine gidiyorum. Oha oha çok kötü uçtum. Çok kötü uçtum. Görenler bir like tuşuna basabilir mi? Ben olsam basarım. Basmayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, çok acayip bir uçtum. <laughs> beşi geçemiyoruz ya. Burada kalıyoruz. Makarna, makarna olamadığımız için geçemiyoruz. Kendimi acaba gerçi dört bindeydi. Onu alacağım. Ee, bir daha uçayım abi. dört bindeydi. Onu alayım. En azından öyle işte ne bileyim işte ya. Hadi oğlum yürü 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 yürü. Bir kendimi bir yerlerimi kırmak için heves atıyorum. Böyle, böyle bir şey yani. Böyle olacaksınız. Bir yerlerinizi kırmak için heves atıyorsunuz. Ağzını burnunu kır falan. Böyle hiç acımayacaksın yani. Ee, çok acayip. Şimdi gördüğünüz gibi bin üç yüz tamam bize yetiyor. Bize yetiyor. Ee, bu iş olur. Nice.
Nice, güzel. Gördüğünüz gibi makarnayı alabiliyoruz artık. Burası yeşil olunca alabiliyoruz zaten. Sürekli böyle bir geçiş yalnız pek iyi olmuyor ama neyse. Ee, buradan biraz yükseltme yaptım. Bir de böyle gidelim bakalım. Neler olacak dostum? Oğlum böyle de <laughs> acaba şeyden, yapıdan ötürü mü çok acayip değişik hızlı gidiyoruz. Böyle saçma bir gidiş oluyor yani. Çok acayip saçma bir gidiş oluyor. Hayırlısı olsun, ne diyeyim. Çok saçma bir gidiş ama yani. Acayip saçma gidiş. Bilemedim. Sebebiyetini bilemedim. Bakalım bu sefer oradan geçebilecek miyim? Ama bu sefer geçeceğim muhtemelen çünkü artık yükseltmeyi yaptım yani. Geçeyim. Ana. He, şimdi tamam. Olayı şimdi çökezledim ama biraz geç kaldım. Çünkü e, orası beşinci seviyeymiş arkadaşlar. Ben daha üçüncü seviye oldum. Ve bu yüzden de ne oldu abicim? Tabii ki de. Yani şimdi ne var mesela burada? Sümüklü raktol var. Yani beşinci seviyede geçebiliyorum. Ve o yüzden saçma bir durum. Birazcık evet faaliyet saçma ama yapabileceğimiz bir şey var mı? O da yok. Yani o yüzden ee, öyle. İşte <laughs> ne bileyim, acayip saçma bir durumla karşı karşıyayız. İyi tamam, benlik sıkıntı yok. Ne diyeyim şimdi yani, burada denilebilecek bir şey kalmadı artık. Bekleyeceğiz. Birazcık para kasmamız lazım. Kendimizi geliştirip para kazanmamız lazım. yirmi dokuz bin. Abi yirmi dokuz bin çok ya. Yani tamam hani e, olabilirdi. Olabilirdi ama yirmi dokuz bin çok değil mi? Sevgili dostum Roblox. Sevgili dostum Ragdoll, sümüklü böcek. Anlatabiliyor muyum? Yani bu bu bize fazla geliyor artık. Al işte burada tıkandık bu sefer. Neyse ben bazı şeyleri anlayamazken sen bu kadar... <laughs> Neyse gidiyorum gündüz gece. Arkadaşlar bu arada diyeceğim bir şey var işte ya. Diyeceğim bir şey var zannettiniz değil mi? Öyle mi zannettiniz? Yok bir şey yoktu ya. Birazcık oyun falan filan işte. Anlatabileceğim bir şey yok yani. Umarım e, arkadaşlar bu arada lütfen videolarımızı beğenip takip etmeyi unutmayın kanalımızı. Videoları beğenip takip edenlerin inşallah dersleri çok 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 iyi olur. Olmazsa da hayırlısı olur. Ee, <laughs> öyle öyle. Öyle ne diyeceğim bilemiyorum yani. beşinci seviyeye geçebilecek miyim artık? beşinci seviye olmak istiyorum ya oyun. Biraz benim bir yerlerimi kırar. Acaba on yedi bin liraya şu anda kendimizi geliştirirsek ne kadar para verecek onu merak ediyorum. Bir geliştirelim. Bir geliştirelim abi. Şu an kaç param var? yirmi bin liram var. Bir böyle gidelim. Sonra böyle gelelim. Böyle bir daha gidelim. Para edecek mi lan? bin yedi yüz, altı yüz, o tamam yeter. Bir daha gittik. Bir daha geldik. Ha, işte bu sefer para bitti. Kendimizi bayağı geliştirdik. Artık bir şeyler alabileceğine <laughs> inanıyorum ve o yüzden sakince. Sakince değil pek. Biraz aksiyona yükseliyoruz da. Abi para olmaz ya. Ama bak bu e ben daha demin de daha bu kadar kazanıyordum zaten. Yani burada değişen hiçbir şey yok ki şu anda. Aynı şeyler dostum, lanet olsun sen. Niye böyle yapıyorsun ya? What the fuck man? dört bin sekiz yüz zaten ben daha demin kazanmıştım dostum. Okey neyse şey diyemiyorum. Diyemiyorum, diyemiyorum, diyemiyorum. Index. Ee, Kendimizi bırakalım uçurumlardan aşağıya ki biraz para kazanalım arkadaşlar. Ne diyeyim şimdi, yedi bin olmuş yine de, yine iyi. Bu arada bence güzel. Yani şimdi iyi kötü falan filan diyoruz ama yok ya, iyi ya. Fena biraz bazı bazen abartıyorum olabilirim ama <gasps> oluyor be arada. <laughs> dört bin dört yüz yedi, dört bin dokuz yüz güzel. Adam biri uçarak mı geçti benim yanımdan daha demin? beş bin altı yüz, bin altı yüz. Fena değil. Fena değil. İyi. Güzel. Hoş. Şu an beş yüz otuz sekiz, on iki bin. Neyse, neyse. Arkadaşlar umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.